S F. Şimdi Lemur'un bana özel yaptığı item'ı gösteriyorum size. Hazırsak.
Açıldı abi, yapay zekalı bu.
Yapay zeka. Kalbi aç.
<laughs> Kolpalar.
Bu gel- gelmiyor çok böyle.
Gelmiyor mu?
Onu getirsene. Bakayım. Kapat yüzünü lira. Bir aynısı. Kapat bakayım bu şeyi. Item'ı kapat.
Item kapan. Aç ya üstündeki camı. Aç camı, çıkar. Kaldır biraz. Bizi okuyabiliyoruz muyuz?
O fokuslanacak şimdi.
Ha.
Ver bakayım.
Ay.
Devir aynısı arkadaşlar. Güzel değil mi ya?
Bu da şarjı bitince Tony Stark.
<laughs>
Uçuş modu abi Tony Stark. <laughs>
Şöyle yapalım da. Kabına kadar aynı biliyor musun? O cama kadar.
Evet ya, inanılmaz iyi.
Bu evimde gene en değerli e, dostlarımın verdiği hediyeleri şuraya koyuyorum her zaman. Evde iki tane bizim raf var ya. Teşekkürler Direncim. Çok güzel değil mi ya? Gece yanıyor arkadaşlar odada o. Benim odada bazı ışıklar.